Merhaba. Hello. Bir saçmalamalardan, seçmelerden <laughs> programına daha hoş geldiniz. Öyle bir program yok ama neden olmasın da. Şimdi pandeminin delirttiği insanlar olarak bir grup kurmaya var mısın? Bugünün konusu yazın bitişi. Ne kadar ilginç bir konu değil mi? Allah'ım. Yazın bitişi, kışın adım adım ilerleyişi hepimizin kalbini bir miktar kırsa da o gün geldi çattı maalesef ki. Beachlerde çılgınlarca koşturduğumuz bir yazı daha geride bırak. Koşmadım, koşturmadım, koşana da kınamadım. Hepinizden daha tadım kaçık bu konuya. Ama şöyle bir konu var. Gelelim kışın faydalarına. Çünkü neden? Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Seneye yaza kış kapsamında bomba gibi oluyoruz. Bomba gibi olacağız. Seneye yaza güm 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 geliyoruz arkadaşlar. Ondan önce serzenişte bulunmak istiyorum. Belki bu konularda yalnız değilimdir diye. Umarım da yalnız değilim. Dünyanın tek deli insanı ben olmak istemiyorum. Ne evimi, ne aklımı, ne de hayatımı asla toparlayamam. 3 yıldır. Sürekli bir gelecek kaygısı, sürekli bir olmadı bu hayat, hadi baştan başlayalım halleri. Aklımdaki o düşüncelerin hepsini sesli düşünmeye <laughs> karar verdim. Altına yazın istiyorum ki hep biz de öyle düşünüyoruz. Tek deli sen değilsin. Tek deli ben olmak istemiyorum. Sürekli bir olmadı bu hayat, hadi baştan yapalım. Hadi sıfırdan, onu yıkalım, yeniden deneyelim. Bütün bu gelecek kaygısı, bütün bu umutsuzluk halleri, anksiyete halleri, hisleri derken her haftaya ilmek ilmek yapılmış planlarla başlıyorum. Her hafta, her ay başı, her yeni yılda, her kurban bayramı sonunda, her tatil dönüşünde, her yeni iş bulduğumda, işten ayrıldığımda, yeni yıl, yeni ay kendime planlar, programlar yapıyorum. Ama bunlar öyle planlar, programlar olmuyor. O nasıl bir delilik diyebilirsiniz. Manyak mısın diyebilirsiniz. Her şey olabilir. Aa ben de öyleyim diyenleriniz olursa onları da çok sevgiyle kucaklamak <laughs> isterim. Sabah kendime sabah rutini programı yapacağım. Sabah 6'da kalkmalıyım. Peki ama cilt bakımı yapmalı mıyım öncesinde, yoksa direkt koşuya mı çıkmalıyım, yoksa evde biraz hareket mi yapmalıyım kardiyo tadında, yoksa maydanoz kürü mü içmeliyim? Hepsini aynı anda mı yapayım'a geliyor konu. Hepsini <laughs> aynı anda da yapamıyorum tabii. Mesela sonrasında program yapacağım. Yürüyüş koyacağım kendime, kardiyo koyacağım. 30 dakika yürüyüş yapsam mı yoksa 35 dakikadan sonra mı yağ yakmaya başlıyorum deyip bunları araştırmaya başlıyorum. Ortalık çok karışıyor. Beslenme listeleri hazırlıyorum. Çünkü sabah kalktığımda ne yiyeceğimi bilmezsem ben o gün koşuya da çıkamıyorum, spor da yapamıyorum. Utanmasam dişimi fırçalamayacağım o gün. Evde maydanoz yok diye.
Ağlayacağım şimdi halime. Sularımı yapmalıyım. Önce tarif araştırmalıyım. Hangisini yiyebilirim? Motivasyonumu bunlara verdiğim zaman ileri vaka konseptleri. Bütün psikiyatrist ve psikolog arkadaşları buraya davet ediyorum. Mesela akşamları kitap okuma vakti ayırmalıyım ama nasıl ayırmalıyım? Akşamları yaptığım etkinliklerden de vazgeçmek istemiyorum. Bomboş televizyonun karşısında uyuyakalmak istiyorum. Başımı yastığa koyduğumda vicdandan geberiyorum. Bugün de olmadı. Yarın kesin sabah kalkacağım, spora başlayacağım. Gelelim. Yıllardır kaçtığım, kaçıp kaçıp asla kavuşamadığım, başaramadığım İngilizce davasına. Bu bir maraton olsaydı ve ben İngilizceden hala kaçıyor olsaydım kesinlikle birinci olurdum ve madalya alırdım. <laughs> Beni zorlayan her şeyi ölümüne ignore ediyorum.
Yoksa eğer yoktur. Hayır.
Hani üstüne gideyim, başarayım, birazcık çaba sarf edeyim.
Aa.
Yani 2 hafta çalışıyorum ya İngilizce mesela. İngilizce çalışırken de zaten
Olay! İnanamazsınız.
Yani 8 yaşından beri bir şekilde bu maraton içerisindeyiz. Listeningler, readingler, speakingler. Bir yere gelmişiz. Anadolu liseleri bilmem neler şunlar. Kurslar onlar, beauty talklar. Reklam verdim. Her seferinde hadi tamam halledeceğim artık.
oturuyorum. Gramerden mi başlamalıyım? Yazıları öğrenmem gerekiyor. Edatlarda kelime var peki. Bağlaçları da onları oraya kimler? Peki ben bu işi yapamayacağım. Bu ne? Almanca kursuna gittiğim sırada
İngilizce Türkçe giden daha kolay. Türkçeden daha kolay değil de işte abartmayayım.
cümleyi baştan alıyorum. Almanca kursuna gidiyor iken
İngilizce Türkçe gibi geliyordu.
ama Almanca kursunu bıraktıktan sonra
İngilizce sonrası Türkçe gibi gelmeye başlamadı.
2 ayda 3 ayda İngilizce konuşmak istiyorum. Öyle bir şey var mı? Yok. Mesela pandemide ork aldım kendime. Pembe. YouTube'da da bir kanal buldum. Notlar veriyor, gösteriyor, ödev veriyor. Ben bundan bunu çözerim dedim. 4 notaya kadar geldim. 3 nota bilgi. Çalıyorum iki parmağımla bir şeyler yapıyorum. Dın dın dın. Video çekiyorum kendime. Oldu falan. 3. haftaya geldik. Ben hala 2 noktada böyle. Fazla sayı olamayınca bıraktım 3 haftada. 3 haftada. Acele işe şeytan karışır diye bir atasözümüz var ya. Acele işe şeytan bile karışmaz bence.
Uğraşmaz.
Her ay diyorum ki ben bu ay aylık kıyafet listesi çıkaracağım. Sabahları da zamandan tasarruf ederim. Ben Elon Musk'ım. Özelliklerinden birisiymiş. Sabahları giyeyim, onu onunla mı takayım, ay saçımı böyle yapayım, oramı bunu çekeyim, şunu çekeyim. Adam her gün aynı şeyi giyiyor ve asla kazandığı zamanı düşünsenize. Bunu düşünerek kendime 4 mevsim bir kombin hazırlayayım. Her güne farklı. Pazartesi turuncuların günü. Çarşamba alırım bir mor. Alırım bir mor. Liste, alacağım eşyalar için bile vıcık vıcık liste yapıyorum. Ama hiçbirini yapmıyorum ama. Sadece liste yapıyorum. Sadece program yapıyorum. Eve yeni taşınacağım zaman eve geldim. Evi ölçtüm. Metreyi onda birini alarak da birini almamış olabilirim. Bir kroki çizer.
Çizerdim.
Türkçe konuşamıyorum. Çıkardım. Kafamdaki almayı düşündüğüm eşyaların da ölçülerini o birime göre ayarladım. Hepsini yerleştirdim falan. Bu sefer dedim keşke mimarlık programları bilsem. Oradan konu nerelere geldi biliyor musunuz yani? Ben programları mı öğrensem acaba? Tek başıma zor. Zor değil de uğraşmam. Bana anlatacak. Anladın mı kızım? Bir daha anlatacak. Hadi birlikte deneyelim. Yapamıyorum. Yetiştirilme tarzına bakar mısınız? Ekmek aslanın bağırsağında artık ve benim halime bakın. Ya aslında dedim lise falan kolaydı. Ben bunu bir daha halletsem. Hadi ben mimar olayım. Oradan da işte tasarım üretirim veya atölye açarım falan. Kendi işimin patronu olurum dedim. Ben oradan gittim YKS, TYT bilmem ne kitaplarını aldım. Sabahları 6'da kalktım. Ben başladım ders çalışmaya. Ne kadar sürdü? 1,5 ay. Güzel gidiyordu ama. Sonradan zor geldi. Çünkü okumuşum okuyacağımı daha okuma. Bir konu daha var. Yıl 2013, 2014, 2014, belki 2015, 2014. Video çekmek istiyorum aslında. Cansu Akın, Pineapple isminde bir YouTube hesabı var. Bir baktım zayıflama falan diyor. Çünkü cebelleşiyoruz biz de o zamanlar o konularla. Nasıl kilo verdi, onunla kimler anlatıyor falan. Dedim ben bundan daha güzel video çekerim hani. Ben de yapıyorum aynılarını. Sonra baktım telefonum güzel değil. Sonra telefonu değiştirdim. Baktım millet almış yürümüş. Editler şunlar bunlar. Videoyu editlemeden koyamam dedim. Edit öğreneyim o zaman. Daha farklı kameralar. Daha farklı bir şeyler bilmem. Sonra millet açtı. Yetişemedim. Her seferinde dedim yani. Herkesin videosu daha güzel. Ben editleyemiyorum. O zaman video çekmeyeyim. Cansu Akın, Cansu Akın oldu. Ay ya size neler anlatırdım. Size neler gösterirdim ya. Ya bu genel olarak bahsettiğim konular sanki içimde kocaman bir sahne var ve o sahnede sürekli dönen oyunlar. Ama oyunlar hep böyle anksiyeteli oyunlar. Bir delinin hatıra defteri falan tadında. Biraz daha artık müzikal tadında bir oyunum olsun istiyorum. O müzikal oyunu da buradan <laughs> sergilemek istiyorum. Kalabalık olsun, her kafadan bir ses çıksın, herkes bir şey söylesin.
Biraz da buradan anlatmak istiyorum.
İşin özeti, hayatımı yeniden planlamak istiyorum. Bu hayat olmadı, hadi baştan dediğim kısmı gerçekten bu sefer hadi ortasından yapalım. KYK kredimi yapılandırmak gibi hayatımı da yapılandırıp taksit taksit, küçük küçük, 3 haftada Fazıl Say olacağım gibi hedefler, bu şey gibi.
Aradaki bağlantıyı ben de çok çözemedim ama imkansız işte, <laughs> anlayın öbürü. Fazla Say 3 haftada Fazıl Say olmamış ki ben 3 haftada Fazıl Say olayım. Bunca yılın boş yapmışlığımın bedelini taksit taksit ödemek istiyorum. Bir gecede alışkanlıklarıma darbe yapıp basamakları üçer üçer çıkmaya çalıştığımda her seferinde paldır küldür aşağıya düştüm o basamaklardan. Ve başladığım yerden çok daha aşağılara düştüm o basamaklardan. Bu kadar çok plan, program, detay yapacağıma sadece hadi, hadi, hadi deyip başlasaydım bugüne kadar en azından kafamdakileri bir tanesini yapmış olurdum. Bir tanesini yapmamış olsam bile başlamış olurdum. Bir şekilde bir adım atmış olurdum. Ben plan yapacağım, program yapacağım, mükemmel olacak her şey öyle. Bütün zemin mükemmel. Böyle bir şey var mı? Yok, yok, yok. Üçer üçer kocaman adımlar atmaktansa minik minik gideceğim. Küçük hedeflerle yola çıkıyorum.